Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tom ve ekibi oynayacağız. Ama ilk önce şunların hepsini bir atlatalım ve internetimizi de kaybedelim. Tom ve ekibi, konuşan Tom 2 ve konuşan Tom istiyorsanız like atıp abone olun. Evet, bizimkiler ne yapıyor bir bakalım. Tom ne yapıyorsun? Aa, bak kafasını vurdu. Angela ne yapıyor? Angela burada. Keyfi yerinde Angela'nın. Hank. Aa bak Hank şey tamamlamış işini. Hank. Hank çok pislenmişsin ya. Seni şöyle bir banyoya sokalım. Evet. Evde herkesin keyfi yerinde arkadaşlar. Yakında Bad Guy'da benle Ginger gelecek. Ağaç eve girmek için de tüm karakterlerin gelmesi gerekiyor buraya. Yani eksik olan karakterler Bad Guy, ben ve Ginger. Şöyle bakalım. Şunu oynayalım bakalım. Yani pro oynayalım. Biz normal sevmiyoruz kardeşim. Attım tuğlayı. Evet. Tamam. O tekrardan top geldi. Hop, 9 topumuz var arkadaşlar. İyi kullanmamız lazım bunları almak için. Allah, top kafayı yedi orada. Şöyle atsam bir de. Oradan oraya sekiyor. Aa, girdi mi yoksa girecek mi yoksa girdi. Birazcık da şuraya tarafa atayım. Güzel. Güzel yaptık arkadaşlar, işte bu. Çık. Daha da oynamak istemiyoruz biz. Bizim canımızı sıkma. Evet, Angela'nın işi bitti. Evet, Angela seviye atladı. Angela'nın buna ihtiyacı yok. Angela ressam olmak istemiş arkadaşlar. Sen kaykayla mı oynayacaksın? Gel. Sen kaykayla oyna. Evet, Angela'ya açıldı o şey. Ha, bu diyor ki çöpü temizleyeceğim diyor. Aferin bak Hank. Aferin. Yani aferin Hank. Arkadaşlar bakınsanıza usuluk yaptı şu an Hank. Ben diyor çöp temizlemek istiyorum diyor. Oo, Tom basketbolcu. Senin şarkıcı olman gerekmiyor mu lan? Bunun şarkıcı olması gerekmiyor mu arkadaşlar sizce de? Bunun da ressam olması, bunun da aşçı olması, yani şef olması. Temizliklerini bitirdikten sonra senin yemek, seni de şarkı, seni de ressam. Tamam mı?
Gel bakayım sen şimdi seni bir şarkı söylettirek. Resim mi istiyorsun? Kıyamadım arkadaşlar. Haydi resim yaptırık bari. Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki istediklerini yaptırsınlar lan. Böyle benim her istediğim olmaz. Birazcık da onların istediği. Evet. Herkesin keyfi yerinde şuna tıklayınca. Sen bak şu tırtılı çok seviyorum ben arkadaşlar. Şu tırtıl çok güzel. Bunların arkası, şunun arkasını mavi yapacağım. Bunun arkasında yeşil. Şu an değişik bir şey yapıyorum. Bunu da mavi, bunu da yeşil. <laughs> Çok komik olmadı bu arkadaşlar sizce de. Hop, bulutları da çizeceğim tabii ki. Şöyle bu güzel. Bunu da maviye boyuyorum. Anam. Anam anam çok şey yanlış rengi. Yanlış. Ya ben yanlış rengi alıyorum ya hep. Aa, nerede bir silgi? Sil şunu ya. Ya sil lan. Tövbe estağfurullah. Ha, bunu da şöyle maviye boyak. Hatta ama 5 altın lazım, bizde 0 altın var. Fakiriz. <clears throat> Şimdi bulutları da çizelim arkadaşlar. Arkası boş kaldı mecburen. <clears throat> Tamam diyoruz. Güzel. 5 dakika olmuş. Neyse küfür etmeyeceğim. Evet, sen çöpünü temizledin mi? Aferin evladım. Bak bak ki anam tuvalet. Oğlum sen niye tuvaletini önceden yapmadın ha? Sen dayak zamanı. Sen niye önceden tuvaletini yapmadın? Aa, gel sen şuraya. Sen niye önceden dur. Sen niye önceden tuvaletini yapmadın ha? Sen niye önceden tuvaletini yapmadın? Ağzına tükürdüğümün. Geç şuraya kakanı yap.
Eğer bir daha da kakanı yapmayı unutursan bana söylersen ağzını kafana vururum he. Kafana ağzının ortasına yapıştırırım he. Beni duydun mu? Sen ne yapıyorsun evladım? Gel seninle biraz kaykay oynayalım. Güzel. Şu kaykay oyununa bayılıyorum da en çok yılan oyununa bayılıyorum. Onu da size göstereyim mi? He? Göstereyim arkadaşlar isterseniz, çok güzel bir oyun. Siz de mutlaka bunu indirmeyi unutmayın. Çok eğlenceli bir oyun. Gün atladıkça günlük ödüller veriyor size. Mutlaka indirin. Tom ve ekibi yazın çıkar zaten. Allah şu papağana çarpmayalım, bir canım gitti az önce. Şu papağana çarpmak istemiyorum. Şöyle biraz aksiyon yapıyorum. Şöyle biraz aksiyon yapıyorum arkadaşlar. Anam. Bir canım kaldı arkadaşlar. Eğer ölürsem biterse canım aşağı uçacağım. Ama ilk önce bir şey 200 puanı yapalım yani. Şey promoda açmak için. 200 puan lazım bize. Tek canlı acaba 200 puan yapabileceğim çok tek canlı, hadi bakalım. Gel bakalım. İnşallah bu beyaz hepsi uykusu gelmez bu yılanı da gösterdikten sonra diyeceğim de anam papağana çarpıyorduk az daha. Oha 200 puan yaptık, hadi bakalım. Oley 200 puan. Yani anam. Aşağı uçtu <laughs> Angela. Evet, pro modu açtık. Gel şimdi seninle bir yılan oyunu oynayalım. Değil mi? Şimdi gel sen bir seninle bir yılan oyunu oynayalım. Evet, 4. Biraz stres, biraz alışmalık olacağım. Biraz sesimi çıkarmadan bakalım yapabileceğim. Biraz sesimi çıkarmayacağım. Arkadaşlar özür dilerim. Sesimi çıkarmayacağım içimde. Anam adam 6 tuttu. Angela 6 tuttu ya. Şu an arkadaşlar kırmızı olan Angela, mavi olan benim. Geçtim seni Angela. Kaç tutturdu? 3. Ben 4. O kaç tutturdu? 1 mi anam benden üste çıktı. Şu merdivenler yukarıya çıkarıyor, yılanlar aşağı indiriyor arkadaşlar.
En kötüsü 44 numaradaki yılan en çok aşağı o indiriyor. Angela inşallah ona denk gelir. Hadi be. Bir tuttursa şu yılana yakalanacak he. Anam adam bir tutturunca oha oha, ben bunu saymam. Arkadaşlar siz de görmediniz değil mi? Ben bunu saymam arkadaşlar, bana ne ya. Ben bunu saymam ha. Olur mu öyle şey? Sen git en çok aşağı düşen yılana yakalan. Olur mu öyle şey? Angela da orada kazansın, ben <laughs> ne yapayım? İnşallah yılana yakalanır. Evet yakalandı. Dileğim tuttu Allah. Ben bir tuttursaydım yılana yakalanacaktım. Hop ben Angela'dan iki üstteyim. Angela bir üste çıktı. Ben şu an ondan bir üstteyim. <laughs> Hop şu merdivene denk gelseydim çok güzel olacaktı. Angela merdivene denk gelmez inşallah. 2 3. Oh çok şükür 3 tutturdu. 2 tuttursaydı ben bitmiştim. O Angela gelene kadar ben geçerim arkadaşlar, siz merak etmeyin. Angela gelene kadar ben geçerim. Ya yok artık ya. Bu ne biçim oyun ya. Angela benden öne geçsin de göre benimki. İnşallah yılana yakalanırsın. İki tuttursa yılana yakalanacak mı? Ya 4 ne ya? Of. Ha, iki tutturdu da aşağı indi. Koy şuraya. Evet, strateji olmaya çalışıyorum şu an. İki çıktı, yok artık. Bana da mı iki çıkacak? Hadi be. Ananım. Ha, e. Aha, aşağı düştü za ezik.
Yılana denk geldi ezik. Ben o yılana denk gelirsem bir daha olmaz yani, sıkıntı. O yılana bir daha denk gelirsem. Bir tutturursam gerçekten çok kötü olur. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bana ne ya? Ben bir daha oynayacağım, bana ne? Umarım merdivenlere denk gelir hep. Ya ya şurada bir koysaydınız ne olurdu ya? Teşekkür etsek. Teşekkür ederdim bir çıksaydı gerçekten. Yok artık ona denk gelmez değil mi? Hı. O yılan çok şerefsiz ya. O yılanlar var ya çok en şerefsizi. Şerefsizin önünde gideni o yılanlar arkadaşlar. Merak etmeyin. O yılanları ben bir kez soracağım bakalım bir daha da adam olacaklar mı acaba? Hadi bakalım. Bunu da iki tutarsak sıçarız. Küfür ettiğim için özür dilerim. Hadi be. Bir kaldı. Ha, Ben iki istemiyorum. Bir istiyorum. Oley be, kazandım. Yes be, neyse. Evet. Bizimkilerin uykusu gelmiş mi? Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Dur şunu uyuyayım. Bye bye. Heh, şaka yaptım arkadaşlar. Şunları hızlandıramıyor muyum? 15 dakika olacak. Oho. Hatta şunlar bir uyusunlar. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen dakika etsin. Allah'ım lütfen. Lan vakit azaldı. Hadi sizin ben yapacağınız banyo tuvaleti. Sizin ben yapacağınız banyonun var ya ta tekini. Ha, bunun da uykusu geldi hadi. Hadi uyu uyu çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ali Said Gümüş yazarak benim videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.